Fenerbahçe'de en çok gol atan oyuncuları sizin için derledik. on numara Semih Şentürk iki bin iki bin on üç sezonları arası seksen altı gol atmıştır. dokuz numara Şeref Has bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz altmış dokuz tarihleri arası seksen dokuz gol atmıştır. sekiz numara Ogün Altıparmak bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz yetmiş bir tarihleri arası seksen dokuz gol atmıştır. yedi numara Fikret Arıcan bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz kırk yedi tarihleri arası yüz dokuz gol atmıştır. altı numara Cemil Turan bin dokuz yüz yetmiş iki bin dokuz yüz seksen bir tarihleri arası yüz yirmi yedi gol atmıştır. beş numara Naci Bastoncu bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk yedi tarihleri arası yüz altmış iki gol atmıştır. dört numara Aykut Kocaman bin dokuz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz doksan altı tarihleri arası yüz altmış yedi gol atmıştır. üç numara Alex de Souza iki bin dört iki bin on üç tarihleri arası yüz yetmiş bir gol atmıştır. iki numara Melih Kotanca bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz tarihleri arası yüz yetmiş iki gol atmıştır. bir numara Lefter Küçükandonyadis bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz elli bir, bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz altmış dört tarihleri arası iki yüz on beş gol atmıştır.